Kalem suresinin on beşinci ayeti kerimesine geldik. Ona ayetlerimiz okunduğu zaman o öncekilerin masallarıdır der. Dünya Allah'ın insanları denemek için vermiş olduğu mal ve iyalleriyle övülen insanlara, Allah'ı ve ahireti inkar edenlere, Allah'a ortaklar koşanlara, böyle insanlara Allahu Teala hidayet vermeleri için ayetleriyle peygamberler gönderip bunları uyardığında, bunlar ise Allah'ın ayetlerini inkar ederek öncelikle öncekilerinin masallarıdır der dururlar. Burada bir yanlış bir kelam var. Onu düzelteceğim de onun için. Şöyle bir kelam etmişiz. Neden? Ne hikmetse. Dünyada Allah'ın insanları denemek için vermiş olduğu mal diyoruz. Allah kimseyi denemez. Burayı düzelteceğim, öyle geçeceğim. Evet, burayı tekrar okuyoruz. Bu son ilk baştaki cümleyi. Dünyada insanların kendilerine nasıl, kendilerinin nasıl bir insan olduğunu ispatlamak için onlara mal ve iyaller verir. Bu insanlar bunlarla övünürler. Allah'ı ve ahireti inkar ederler. Allah'a ortaklar koşanlara, böyle insanlara Allahu Teala hidayet ermeleri için ayetleriyle peygamberler gönderip bunları uyardığında bunlar ise Allah'ın ayetlerini inkar ederek önceliklerini, öncekilerin masalları der dururlar. Evet. Şimdi burayı daha düzgün bir hale getirdik. Tekrar ediyoruz. Ona ayetlerimiz okunduğu zaman o öncekilerin masalları der. on beşinci ayeti kerime Kalem suresinin. Dünyada insanların kendilerinin nasıl bir insan olduğunu ispatlamaları için onlara mal ve iyaller verir. Bu insanlar bunlarla övünürler. Allah'ı ve ahireti inkar ederler. Allah'a ortaklar koşarlar. Böyle insanlara Allahu Teala hidayet ermeleri için ayetlerle peygamberler gönderip bunları uyardığında bunlar ise Allah'ın ayetlerini inkar ederek öncekilerinin masalları der dururlar. Evet.
Şuraya bir Allahu Teala'yı da ilave edelim. Evet. İşte ey insan, öncekilerin masalları dediğin ayetleri inkar ettiğinde, öncekilerin başlarına gelen helakları da inkar edemedin ya, madem ki öncekilerin masallarıydı, önceki kavimlerin helak oluşlarından ibret de alamadın. Bu durumda aklını kullanıp Allah'ın rahmetinden istifade edemedin. Kin ve kibrinden Allah'a düşman oldun. Bu durumda Allah'ı ve ahireti inkar edersen, Allahu Teala'nın yarattıklarına ihtiyacı olmadığı gibi bütün bu alemler birleşse Allah'a zarar veremezler. Öyleyse düşün, tefekkür et ve fırsat eldeyken Rabbine dön ki felah bulasın.